Merhaba öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sizlerle yapmış olduğumuz onuncu sınıf yazılı sorularını çözeceğiz. Birinci soru polinomda temel kavramlarla ilgili. Önce hangilerinin polinom olup olmadığına karar vereceğiz. Daha sonra polinom olanlar için sağ taraftaki boşlukları dolduracağız. Gx fonksiyonu polinom değil. Neden? X'in üssü bir bölü iki olacağı için polinom değil. Şu da polinom değil. Çünkü x'in üssü eksi iki olur. Eksi iki doğal sayı değil. Bu nedenle polinom değil. Dolayısıyla şu ikisini de buraları doldurmayacağız. Bu bir polinom olduğu için hemen dolduralım arkadaşlar sağ taraftaki boşlukları. Derecesi iki hx'in. Sabit terimi sıfır. Çünkü sonda sıfır var. Ya da x yerine sıfır yazarak da sıfırı bulabiliriz. Katsayılar toplamı da x yerine bir yazdığımızda sekiz buluruz. Ya da beş ile üçü toplarsanız sekiz yapar. Bu polinomun derecesi iki. Sabit terimi eksi bir. Katsayılar toplamı birdir. İkinci soruda bir tane polinom verilmiş dördüncü dereceden. Buna göre P ve Q'nun toplamını bulacağız. Dördüncü dereceden bir polinom olduğu için arkadaşlar derecesi yedi olan terimin olmaması gerekir. Bu nedenle burası sıfırdır. Burası sıfır olduğu için P eksi beş olur. Derecesi dört olduğu için Q eksi altı da nedir? dörttür. Q on olur. İkisinin toplamı nedir? on artı eksi beş artı beştir. Üçüncü soruda P iki x artı üç polinomunun sabit terimi soruluyor bize. Biliyorsunuz sabit terimi bulmak için x yerine sıfır yazarız İlgili polinomda. Bu polinomun sabit terimi sorulduğu için şurada x yerine sıfır yazıyoruz. Dolayısıyla bize sorulan P üç. Dönüyoruz geri tarafa. Buradan ben nasıl P üç elde edeceğim? X yerine eksi bir yazdığımda P üç elde edeceğim. Öyleyse x gördüğüm her yere burada eksi bir yazacağım. Eksi bir yazdığımızda burası üç olur. altı çarpı eksi birin karesi artı bir. Eksi iki çarpı eksi bir artı iki artı bir. Buradan P üç ne bulunur? dokuz bulunur. Dördüncü soruda arkadaşlar kalanlar verilmiş. Kalan soruluyor. Bir tane de eşitlik var tabii. P iki x polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan dokuz ise P iki eşittir dokuz. Biliyorsunuz şuradaki sayının tam ters işaretlisini parantez içerisine yazıyoruz. Sorulan bize ne? Burasını sıfır eşitlediğimizde dört, Q dört soru işareti. Sonra ne yapıyoruz? Dönüyoruz yukarıdaki eşitlikte kendimize şunu soruyoruz.
X yerine ben ne yazarsam bu eşitlikte Q dört karşıma çıkar. Dikkatli baktığınızda şuranın dört olabilmesi için x yerine ne yazılmalı? iki yazılmalı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu eşitliğin tamamını x gördüğümüz her yere iki yazacağız. Yazarsak P iki eksi iki artı bir üç çarpı Q dört bölü iki artı dört altı eşittir. Sağ taraf ne olur? dört çarpı iki sekiz, sekiz eksi üç beş. Sonra ne var elimizde? P ikinin dokuz olduğu var. Devam ediyoruz. dokuz eksi üç çarpı Q dört, altı ile beşi çarparsak ne olur? otuz olacak. Dolayısıyla şuranın ne olması lazım? Eksi yirmi bir olması lazım. Q dörtte nedir? üç katı eksi yirmi bir olması için eksi yedi olmalı. Beşinci soruda verilen denklemin bir kökü iki olarak verilmiş. Öyleyse m değeri nedir diyor. Açık olarak verilmiş zaten arkadaşlar. X yerine ne yazacağız? Kök ne demek? Denklemi sağlayan demek. X gördüğümüz her yere iki yazarsak üç çarpı ikinin karesi dört eksi beş çarpı iki artı iki m eksi bir eşittir sıfır. on iki eksi on artı iki m eksi bir eşittir sıfır. iki burası, eksi bir de burası var. iki m eşittir eksi bir olur, artı bir olur, karşı tarafa attık. M eşittir eksi bir bölü ikidir. Bazen bu tip sorularda diğer kök nedir der. Bu durumda ne yapacağız? M'nin yerine bu değeri yazıp daha sonra denklemi tekrar çözüp diğer kökü de bulacağız. Çarpımın derecesi arkadaşlar ayrı ayrı toplamları idi derecelerinin. Bunun derecesi M, bunun derecesi N olursa o zaman ikisinin toplamı on ikidir. Bölümde ise neydi? Farklarıydı. Öyleyse M artı N'yi de buraya alıp ikisini birlikte çözerek polinomların derecelerini bulalım. Daha sonra soruya cevap verelim. N'ler gider. iki M eşittir on altı, M eşittir sekizdir. Herhangi birisinde yazarsak M yerine sekiz, N nedir? dörttür. Zaten çok rahat görülüyor arkadaşlar. Toplamlar on iki, farkları dört olan sayılardan birisi sekiz ise öbürü elbette dörttür. Biz şimdi neyi bulduk arkadaşlar? P x'in derecesini sekiz bulduk. Q x'in derecesini dört bulduk. Sonra P x karenin derecesi ile Q x küpün çarpımlarının derecesini bulacağız. P x'in derecesi sekiz ise arkadaşlar, daha doğrusu P x polinomu x üzeri sekiz gibi bir polinomsa, ki öyle olması lazım, P x kare ne olur? X üzeri on altı olur. Çünkü x'in yerine x kare yazarsak x üzeri on altıyı elde ederiz. Q x polinomu da x üzeri dört gibi düşünürsek Q x küpte ne olur? Şurada x yerine x küp yazarsak arkadaşlar x üzeri on iki olur. Üstleri toplarsak yirmi sekiz olur. Böylece ikisinin çarpımının derecesini ne buluruz arkadaşlar? yirmi sekiz buluruz.
Yedinci soruda da arkadaşlar her bir ifadeyi hangi yöntemle oluyorsa o yöntemle çarpanlarına ayıracağız. Birincisinde iki terim var ve bunların ortak olan ifadelerine x kare y kare. Burada kaldı x eksi y. Bir sonraki arkadaşlar neler ortak? beş x'ler ortak. beş x parantezine alırsak x eksi birdir. Şurada ise hepsinde ortak yok ama şöyle gruplandırırsak, ikili gruplandırma yaparsak ilk ikisi y kare parantezine alındığında y kare çarpı y artı üç artı bu ikisini altı parantezine alırsak y artı üç. Şunların ikisi aynı oldu. Tekrar ortak olanları bir kez yazıyorum. Bunları aldık. Geriye ne kaldı? Çarpı y kare altı kaldı. Böylece ayırmış olduk. Bir sonrakinde arkadaşlar dikkatle bakarsanız üç a'nın küpü, bir sonraki iki b'nin küpü. Buraya biz ne uygulayacağız? A küp eksi b küp formülünü. A küp eksi b küp formülü neydi? Şöyleydi. A eksi b çarpı a kare artı A B artı b kareydi. Bunu kullanırsak üç a eksi iki b çarpı birincinin karesi. üç a'nın karesi dokuz a kare artı bu ikisinin çarpımı altı a b artı iki b'nin karesi dört b kare. Böylece ayırmış olduk. İki tane ifadenin çarpımı şeklinde yazmış olduk. D şıkkında ise çarpımları on ikiyi veren, toplamları da artı yediyi veren iki tane sayı bulduk. Bu iki tane sayıyı ne yapıyoruz? Bilinmeyen A olduğu için hemen A'nın yanına ekleyip iki tane parantez kullanıyoruz. A artı dört çarpı A artı üç. sekizinci soruda denklemin bizden çözülmesi istenmiş arkadaşlar. Reel sayılar demediği için bütün durumlara dikkate alacağız. Yani delta negatif olsa bile bu denklemi çözmemiz gerekir. Delta b kare eksi dört A C'dir. Yazalım yerine. B dört olduğu için karesi on altı. A bir olduğu için burası elli iki. Delta nedir? Eksi otuz altıdır. Tabii eksi otuz altı. İki tane reel değil ne var? Karmaşık kök var. Bize eksi otuz altının karekökü lazım olacak. altı i'dir bunun karekökü. Birinci kök eksi b artı karekök delta bölü iki a. İkinci kökte bunun eşleniği olan şu ifade. Sonra birinci kök b artı dört olduğu için eksi olacak. Burada eksi dört artı altı i bölü iki. Diğeri eksi dört eksi altı i bölü iki.
Hepsi de ikiye bölünüyor, dört ve altı. Onu kastediyorum arkadaşlar. X bir eşittir eksi iki, dört bölü iki işaret eksi artı üç i. Diğeri de bunun eşleniği olan eksi iki eksi üç i'dir. Çözüm kümesi nedir? Bu ikisinin yer aldığı şu kümedir. Dokuzuncu soruda arkadaşlar A küp artı B küpten hemen aklımıza küple ilgili özdeşlikler gelecek, açılımlar. Şimdi şurayı üçle çarparsak arkadaşlar önce birinci ifadeyi yazalım. Daha sonra ikinci ifadenin üçle çarpılmış halini yazalım. üçle çarptığımızda burası üç A B kare artı üç A kare B eşittir on yedi olur. Taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar sol taraf şöyle olacak. üç A kare B artı üç A B kare artı B küp eşittir yirmi yedi. Şurası da gördüğünüz gibi neyin açılımı? A artı B'nin küp açılımı yirmi yedi. Öyleyse A artı B nedir? Şurası üç üzeri üç olduğu için üçtür. Geldik son soruya arkadaşlar. Denklemin kökleri x bir ve x ikiymiş. Şimdi soruya dikkatli baktığımızda şurada ne var? Hem x bir var hem x iki var. Burayı ne yapacağız? Ya x ikiye dönüştüreceğiz tamamını ya da x bire dönüştüreceğiz. x bir bu denklemin bir kökü ise denklemi sağlar. X gördüğüm yere x birin karesi yazıyorum. Eşittir sıfır. Daha sonra ben şuraya x birin karesini yazmak için x birin karesini burada yalnız bırakıyorum. Şu ikisini karşı tarafa atıyorum. üç eksi altı x birdir. x birin karesi. Getirelim şurada yerine yazalım. üç eksi altı x bir. İkinci tarafta şurada ne var? Eksi altı x iki artı altı var. Şu ikisi nedir? dokuzdur ve şunları eksi altı parantezine alırsak karşımıza iki tane kökün toplamı çıkar. Ve bu kökler bu denklemin kökü olduğu için x bir artı x iki eksi b bölü a'dan ne çıkar? Eksi altı çıkar. Getirelim bu eksi altıyı yerine yazalım. dokuz eksi eksi altı çarpı eksi altı dokuz artı otuz altıdan cevap kırk beştir. Böylece on tane yazılı sorusunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.